Ne oynuyoruz?
Kurbağa oynuyoruz.
Kurbağa oynuyoruz. Tamam canım, açıyorum. Eren kurbağa denge oyununu oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Öyle değil mi Eren?
Hı hı.
Hı hı. <laughs> Çok tatlısın.
Oo!
Aha.
Yine var mı?
Ne varmış içinde Eren? Wow. <laughs> Hadi dök onu da. Oo, döktü. <laughs> Hadi yapalım. Hadi bunları takalım. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Getir. Onu oraya tak. Evet, bunu da onun üzerine takacağız. Takabilir misin canım?
Takayım.
Takabilir. Tabii ki. Benim oğlum yapabilir.
Olmuyor.
<laughs> Olmuyor. <clears throat>
Olmuyor.
Oh. <laughs>
Bir de hayır.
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 İstersen ben takayım onu.
Takma.
Neden?
Ben takacağım.
Tamam, kendini takacağım da bu biraz zor bebeğim. Yardım etmek gerekebilir <laughs> derken gene yapamadık. Evet, oldu. Hadi şimdi kurbağalarımızı takalım. Denge oyunu bu arkadaşlar. Hiç devirmeden kurbağaları yerleştirmemiz gerekecek. Bunu ben ilkini koyuyorum. Hadi sen de koymaya başla çabuk. Hadi diz. Sakın mikropluk yapma. <laughs> Ne yapıyorsun? Ben koydum bir tane daha. Evet, o. Devirme sakın. Hop.
Taktım ben.
Evet, taktın sen. Eren, çok dikkatli olmalısın. <laughs> Aferin sana. <gasps> Hadi tak bakalım. Bravo, çok iyi gidiyorsun. Evet, harika. Ben de takıyorum şimdi bir tane. Hop. Bir tane daha takacağım şöyle biraz. Oo, heyecanlandım. Düşecek galiba Eren.
Hayır, değil mi?
Düşme, düşme. Evet. Oo. Buralara koy Eren, buralara koyarsan düşmez. Şuralara kurbağa getir koyalım hadi. Oo, <laughs> düştü Eren.
Aa, gitti.
Tekrar başla.
Başlayacağım.
Tekrar başlayalım. Oo. <laughs> Eren ne yaptın Eren? Bir şey olmaz. Hadi baştan başlıyoruz. Hadi ben koymaya başlıyorum şimdi. Fıtı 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 koyalım. Fıtı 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 koyalım. Fıtı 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 koyalım. Fıtı fıtı fıtı. Oo. Fıtı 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 koyalım.
Hayır.
Tamam, sakin ol dostum.
Ben koyayım dostum.
Koy dostum.
Koydum. Bir tane var.
Evet. <laughs> Çok dikkatli olmalısın. Sakın düşürme. <laughs> Sakın düşürme. <laughs> Sakın düşürme. Aa! Sakın düşürme. Eren ne yaptın Eren? Düz.
Yine tak.
Gene takayım, tamam. Bir dakika.
Oo.
Çok iyi.
Oo.
Wow.
Oh.
Wow. <laughs>
Taktım ben.
Hayır.
Uy.
Oh. <laughs> Taktın sen aynen kanka. Ver ben takayım. Ben takayım istersen, orası çünkü çok zor. Ben takayım, dur sen dur sen dur sen dur. Bir dakika sen bir dakika bir dur be. Hı. Oldu. Ay ne kadar güzel.
Oh.
Eren ne yapıyorsun Eren? <laughs> İşte böyle bir oyuncak arkadaşlar. Eren bununla oynamayı çok seviyor.
Şaban nerede Şaban?
Bilmiyorum, bulalım. Sen şimdi bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.